Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'te 25 lira ve üzeri alışveriş yaptığınızda indirime giren ürünler neler, onları incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Ve kasa arkasında gördüğünüz gibi birçok indirim var. Hepsi 25 lira ve üzeri alışverişlerde indirime giriyor. Şöyle başlayalım. Bisküvi kreması var. 350 gram, fiyatı 45 liraya düşüyor. Ve şöyle üzüm pekmezi, o da 800 gram, fiyatı 50 liraya düşüyor. Şöyle Yemeni Türk kahvesi var, 250 gram. Onun da fiyatı 65 liraya geliyor. Ve şöyle Carmen markasının fındık kreması var. 1 kilogramlık fiyatı 89 liradan 69 liraya iniyor. Burada da Ülker Petibör bisküviler var. 1 kilogram ve içerisinde 5 adet paket var. Fiyatı 70 liradan 48 liraya iniyor. Aşağı tarafa baktığımızda ise şöyle Oral-B diş fırçaları da indirime giriyor. Fiyatı 35 liraya geliyor. Ve şöyle Colgate ikili diş macunları da süper fırsat adıyla bir indirime giriyor. Fiyatı 70 liraya düşmüş oluyor bunun da. Ve Cafe Crown'un Türk kahveleri, bunlar da 25 liraya düşüyor. Burada da Nescafe Black Roast 50 gramlık fiyatı 36 lira 50 kuruştan 20 liraya iniyor. Burada da Ülker Bitter çikolatalar indirime girmiş oluyor. Şöyle içerisinde 24 adet çikolata var ve fiyatı 35 liraya geliyor. Üst rafta ise Lipton Doğu Karadeniz Demlik Poşet Çay. İçerisinde 100 adet var ve fiyatı 70 liraya iniyor. Burada ise Domestos'un WC Bloğu var. Beşli. Bu da indirime girmiş oluyor ve fiyatı 64.90'dan 38 liraya iniyor. Ve şöyle Vanish Oxy Action'larda indirime girmiş oluyor. Beyazlar için ve renkler için olanı var. 20 yıkamalık hepsi ve fiyatları 80 liraya düşüyor. Ve şöyle Lipton soğuk çaylarda indirimde. İçerisinde 4 adet var ve fiyatı 54 liraya geliyor. Aşağı tarafa baktığımızda ise şöyle yumoşlarda indirimde. 42 yıkama hepsi. Ve fiyatı 49 liraya iniyor. Ve Pınar markasının dörtlü sütleri de indirime girmiş oluyor. Hepsi birer litrelik. Ve bu şekilde fiyatı 112 lira 90 kuruştan 89 liraya iniyor. Ve Cif çamaşır suları da indirimde.
Şöyle bir çeşidi daha var. Bunların fiyatı 89,90'dan 54 liraya inmiş oluyor.
Bir gün sen ne yap?
Üst rafta ise Fairy'ler indirimde. Hem losyonu hem de bulaşık deterjanları indirime girmiş oluyor ve fiyatları 69 ve 47 liraya düşüyor.
Verdim istediğin bir şey var mı? Yok.
Burada ise Bingo'nun sıvı deterjanları indirimde. Şöyle fiyatları 148'den 95 liraya inmiş oluyor. Bakalım kaç litreymiş. 1950 ml. Ve burada da Kellogg's markasının karışık meyveli granolaları indirime giriyor. 250 gram ve fiyatı 58 lira 75 kuruştan 35 liraya iniyor. Burada ise Yumoş sıvı deterjanlar indirimde olmuş oluyor. Fiyatları 116 liradan 70 liraya iniyor.
Ne yiyeceğiz?
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.